Şimdi olan şeyi söyleyeyim mi?
Söyle.
Zombi bana vurdu, aim'im kaydı, buraya koydum.
What? Benim elime nasıl geldi o zaman?
Burada dupe'landı falan mı bu arada? Benim elimde niye nether kılıç var?
Ne?
İkimizde de şey var.
Ne oldu orada? Sesçi bahçesi. Ne?
Gel buraya. Böyle kap.
Kardeşim orada eşya kardeşim eşya şeyindeki eşya frame'indeki şey düştü.
Aa, aa, aa şeydekiler.
O zaman kardeşim bir şey diyeceğim. Ben kazanmış mı oluyorum?
Bir dakika, belki senin koyduğun buradakiydi.
Ne oluyor? Bilmiyorum ki.
Ben de koydum çünkü baksana ben de ejderha kafası koydum.
Kardeşim kim kazandı o zaman? Bir dakika, ben item frame'indeki şey için şey yüzünden item frame'indekini koyduğum için, çünkü sen benimki düşünce benimkini aldın, yanlışlıkla yere koydun. Ben anlayamadım.
Evet.
Buradakini aldım ve onu koydum kendi şeyime. O yüzden sen <laughs> kazanmış oluyorsun.
Let's go. <laughs> Dolaylı, dolaylı yoldan win.
Abi. Şaka mısın?
<laughs> Skill. Hepsi skill bunların. Hepsi skill.
Abi bu video izlenirse bu arada şey yapacağım. 2v1 oynayacağım bunu.
Arkadaşlar like atın, abone olun, like atın, abone olun, bir de like atın, bir de abone olun.
Kardeşim 1v1 yenemedim <laughs> sana ama bir de 2v1 oynayacağım. Video izlenirse. Bu kısmı da yan kanala açacağım. Hadi görüşürüz. Abone olmadıysanız buna da abone olun bu arada. Bu ikinci kanalım.